<coughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videom takılarım videosu. Önceki takılarım şöyle plastik bir böyle ev şeklinde askılıkta duvarda asılı duruyor. Öncelikle kendi yaptıklarımla başlayayım diyorum. Şunları arkadaşlar kendim yaptım. Şöyle bilekte durumu, yani tasma gibi bir yandan şöyle zımba detayı olan, şöyle boncukları da olan şöyle bir zımba detayı var. Şurada da var. Ve aynen bu şekilde çivileri var. Böyle bunlar. Bunların 5 taneydi arkadaşlar. Diğerlerini kaybettim işte, koptu falan. Fiyatı bana 3,5 TL'ye mal oldu 5 tanesi. Hemen geçeyim. Sonra şu Teresera'ya geçelim isterseniz. Şunlardan Teresera'dan alındı. Şöyle boncuk ve şu mor inci kristal detayları bulunduruyor. Bunu da böyle güzel. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. 15 lira olması lazım. Üçlü. Sonra en yazın böyle cıvıl cıvıl takılara geçelim. Şunlar. Şöyle yıldız detayı var. Eğer görecek olursanız. Bunların da bilekte durumu şöyle arkadaşlar. Şimdi saat kısmına geçmeden aksesuardan alınmış şu şurası bir çizgi çektim. Gece davetleri için, yani düğün, özel gecelerde takabileceğiniz şu ışıltılı olan kolye. Böyle kelepçe tarzında ve benim hoşuma çok gitti. Pırıl pırıl aksesuarcılar bulabilirsiniz. Sonra bu Üsküdar'dan, Üsküdar, Pendik, Kadıköy hatırlamıyorum. Şöyle ametist taşı, şu ortada kocaman bir ametist taşı ve tekrardan şöyle düğümlü bir şekilde şöyle taşlar bulunduran bir kolye. Bu da 5 lira arkadaşlar. Saatlere geçelim. Defacto. Defacto. Evet, algıladı kameram.
Dolce Gabbana. Tabi bu gerçek bir marka mı bilmiyorum. Sadece yazıyor. Tekrar yaz için bu arada diğer bilekliklerin teki kalmış. Şöyle upuzun. Bu da Teresara'dan şöyle upuzun Teresara alınmış bir kolye. Hemen kolyenin duruşuna bakabiliriz arkadaşlar. Şöyle duruyor. Bildiğiniz üzere şu renkli taşları bulunduruyor. İşte yeşil, sarı, kırmızı, mavi, koyu mor, işte kırmızı tahta. Bu da 5 lira gibi bir fiyatı vardı ve indirimdeydi. Kaçırmak istemedim doğal olarak. Sonra takılarım içinde tüm kıyafetlerimle uyumlu olan en güzel takı bu arkadaşlar. Şimdi nasıl göreceksiniz? Bu 28 lira 90 kuruş olması lazım. Şurada halkalar, şöyle halkalar, şurada siyah ip, burada da zincirden ip var arkadaşlar. Ve en önemli detayı bir marka ismi, yani baş harfi galiba bu. Çok fazla bilmiyorum ve böyle püftük püftük şöyle. Bunu da bazı durumu şöyle çok güzel bir kolye. Bu da diğer şunu ikinci seti arkadaşlar. Şöyle. Sonra yazın beyaz tişörtümle taktığım tahta yeşil kolye. Böyle duruyor. Ve çok güzel arkadaşlar. Şöyle ipler tahtalardan oluşuyor ve son olarak da şöyle diyeyim, şu ikisini takım takıyorum. Aynen böyle bir tahtadan çok sevdiğim bir kişinin, hayatım boyunca çok sevdiğim bir kişinin hediyesi bana. Böyle bir kolye. Sakladığım şey de bu. Şurasında kırmızı fakat kameram turuncu algılıyor. Şöyle biraz daha şunu şöyle yaptığınızda kameram biraz daha bunu turuncu algılıyor. Buralarına asıyorum. Siz de tekrardan asıp yerine koyalım diye düşünüyorum arkadaşlar.
Şöyle işte saatleri de buraya asıyorum ben. İşte şunları görmüş olduğunuz gibi böyle çok tatlı şeker bir görünüm ortaya çıkıyor. Bütün takılarım burada duruyor arkadaşlar. Tabi bir gün değişebilir yerleri. Kendilerini yenileyebilirim. Bu arada ben Yalova'da oturduğum için sadece Watsons var. İşte Watsons'ta da bulabileceğim ürünler var. Ne işte Rossmann, MAC. MAC'ten rujlarım var. Annemin var. Ben sahiplendim. MAC rujlarım var bir iki tane. Yani Inglot, Sephora Gratis'i çok bayılıyorum ama yok.